Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün verilen görevleri yapıyoruz. Part 1. Bir arkadaşımız demiş ki zırhsız win almaya çalış <clears throat> demiş. Hemen deneyelim. Livik oynayacağım. Ve bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Hadi artık. Başlayana kadar biz de ödüllerimize bakalım. Sonunda başladı. Ben buraları hızlandırırım.
Hemen sessiz sakin bir yere atlayıp kask yelek almadan win almaya çalışacağız. Bakalım. Şuraya atlayalım. Hemen kask yelek aldığımda direkt atacağım. Bir iki silah bulalım. Kask yelek almayacağız aga. Aldığımızda da atalım. Gene bug'a girdi oyun. Hemen bir loot'umuzu yaparız, ondan sonra atarız. Görüntü gitti ya. M4. Yani loot'um tamam olduğunda atacağım. Kaskım ve yeleğimi.
Botmuş. Hemen öldürelim. Devam. Ben giremeyim. Giremedik. Şuradan gir. Şöyle bir namlu falan bulsam ben tamam aga. Aha. Hiç buna gerek yok. Para toplayalım, olmazsa marketten alırız. Baktık bulamayacağız. Tamam. M4'ü fullledik.
Help!
M4'te daha bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi AK için bakacağız.
I need a weapon.
Şimdi AK'mize ne eksik? Sadece şey, tamam. Namlu alalım bir tane marketten. Ve biraz da mermi. Hatta şunu bana ver. Namlu. Taktı mı? Takmamış. Hatta şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bence lootum iyi. Hemen bakın şurada kaskımı ve yeleğimi attım. Hadi gidelim. Alana doğru gideceğim. Bakalım. Biraz sakin oynayacağım çünkü kafama direkt vururlarsa öleceğim. Motorlu uçalım ya hiç. Döndük.
Güzel uçtuk. Devam. Allah. Bizim adamların yanına doğru gidelim. Burada adam olabilir. İndik.
Help!
Şurada bizimkilerin orada adam var %90. Oraya gidelim. Aha. Bot kapışması gibime geliyor. Biraz kötü sürüyor ama. Şimdi adamları baymıştılar. Bir gidelim bakalım. Oo, 7 kişi var.
Help! Help!
Tamam, onu aldık, güzel. Bizim mallar hemen öldü. Orada biri daha var.
Please recall me. Please recall me. Help!
Nereden sıktı o body? Gördüm. Çekti ya. Allah'tan canlanmamızı aldık. <clears throat> Ama kili çekemedim. O kötü oldu. Öldüğüm yere mi gitsem? Oraya gitmeyeceğim. Hemen şuradan kaskımızı yeleğimizi atalım. Zaten kaskımız yeleğimiz olmadığı için zaten bir tane burada öldük. Gene bir botçuk fight'ı. Hiç bulaşma taraftarı değilim. Alamayız.
Please recall me.
Biraz pasif oynamakta şey var. Önemli. Daha doğrusu.
Please recall me.
Şunu ver. Bizimkileri kaldırmaya gidelim.
Help! Help!
Evet. Bundan korkuyordum. Kaskım da olmadığı için adam beni çok rahat bir şekilde alabilir. Tepede indi geliyor. Ne bombam var ne bir şeyim. Orada da var, kaldırmada da var. Çok kötü duruma düştüm. Aldım bunu. Oo, çok güzel bomba. Maalesef win alamadık büyük ihtimalle.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Evet, gene denedik fakat alamadık. Hepiniz seviyorsunuz, cansınız.